Ekrana sığmayan çantam. Evdeki artan ipleriniz, koton ipleriniz ya da polyester ip hiç fark etmez. Dilediğiniz ipten aslında bu çantayı sizler de örebilirsiniz. Motif çok basit. Hanım Dilendi Bey Beğendi'nin farklı bir versiyonu olacak. Ona benzerliği var. Belli bir sıradan sonra tamamen o şekilde öreceğiz. Onun yapılış videosu da zaten kanalımda var. O konuda probleminiz yok. Şimdi size tam olarak motifi şu şekilde göstermek istiyorum. Şöyle bir bakın. Alt tabanı ben 3 motiften oluşturdum. Ve tamamı bu şekilde gösterişli bir motif aslında. Yapımı da oldukça kolay. Hemen sizlere ben göstermek de istiyorum. Bakın yanlarda 3 tane. 3, 6, 9 yanlar, yani yan ve alt tabandan oluşuyor. Hemen şöyle çeviriyorum. Arkasında aynı renk ördüm. Şimdi ölçülerini de vereceğim size. Aslında boyutunu ayarlamak tamamen sizin elinizde. Dilediğiniz uzunlukta, büyüklükte, ende yapabilirsiniz. Şimdi şöyle hemen yerleştireyim. Şöyle bir bakalım. Benimki toplamda 19 sıradan oluşuyor. Ön ve arka. 38 eni. Şöyle bir de boyunu ayarlayalım. Ekrana malum sığmıyor. Bu yıl biliyorsunuz olabildiğince büyük çantalar, salaş çantalar çok moda. Boyu da 40 santim. Şöyle 40 olarak bakın. Siz de istediğiniz uzunlukta, istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Şimdi ben ilk önce ön ve arkayı örüyorum. Siz de o şekilde yapın. Ön ve arkayı örün. Sonra motifler, küçük motifleri aynı şekilde küçük, yani şu şekilde bunun şu kadarlık motifi mesela yanlar. Onları oluşturun. Yan yana koyun. Koyduğunuz zaman bir ene kaç tane motif geliyor? Ona göre sayısını ayarlayın. Ondan sonrası zaten çok kolay. Sonrası işte birleştiriyorsunuz. İlk önce 9 tanesini aynı anda tek sıra halinde birleştiriyorum. Sonra yanlardan birleştiriyorum. Şimdi geçelim motifimizi nasıl yapıyoruz. Hemen şöyle katladım. Koton ip kullandım. Siz istediğiniz ipten örebilirsiniz. İşaret parmağımı ipimi doladım. Orta parmağımı şöyle gergin tutup üzerine ipimi aldım. Şöyle bir ipimi geçirdim. Daha sonra şu şekilde dışa bakan taraftan girişimi yaptım. İpimi içerisinden geçiriyorum. Üzerine 1, 2, şöyle parmağımdan çıkartabilirim. 3. Siz bu sihirli halkayı yapamıyorsanız 4 zincir çekin. Zincir çektikten sonra birleştirin, halka olsun. Şimdi ben 3 zincirde çektikten sonra halkamın içerisine 3 tane ikili trabzan yapıyorum.
Azıcık şöyle çektim. Bu ipin avantajı, yani sihirli halkanın avantajı o aslında. Arada 1, 2, 2 zincir çektim. Tekrar girişimi yaptım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanda tığım ipimi doluyorum. Halkanın içerisine giriş yapıyorum. İpimi halkanın içerisinden geçirip tığımda 3 ipim var. Önce ikisini, sonra ikisini. 3 tane oldu. 1, 2, tekrar 4 tane üçlü ikili trabzan olacak. Şimdi ne yapıyorum? İpimi biraz daha çekiyorum. Çünkü burayı sıfırlayacağım, ortayı. Tekrar iki zincir çekiyorum. Tekrar girişimi yapıp bilenler hızlıca buraları geçebilirler. İyice sıktım. 1, 2. İlk yaptığımın 3 zincir çekmiştim. Onun tepe boşluğuna batıyorum. Üçüncüsüne, üçüncü zincire batıyorum ve şu şekilde ilmek kaydırıyorum. Şimdi bir sıra daha aynı renkle devam edeceğim. Ama şu arkadan iyice sıkıyorum <laughs> ve sıfırladım. Şimdi tekrar 3 zincir çekiyorum. Başlangıçtayım. 1, 2 ve 3. Tekrar şu şekilde halkadan giriş yaptım. İkili trabzan yapıyorum. 3 tane. Şu aralarda hiçbir şekilde zincir çekmiyorum. Yani diğer boşluğa geçerken tığım ipimi doluyorum. Tekrar. Şimdi ben bu boşluklara köşe yapacağım. Bakın 3 tane ikili trabzan yaptım. Şuradan bahsediyorum. Küçük olandan göstereyim. 4 tane ikili trabzanı yaptım. İkinci sıradayım. Şimdi bu şekilde köşelerim olacak. Arada ne var? 2 tane zincir var. Arada 1, 2, 2 zincirimi çektim. Tekrar giriş yaptım. Şöyle bir köşe oluşturmuş oldum. Tekrar tığım ipimi aldım. Zincir çekmiyorum. Köşe hariç zincir yok örneğimizde. Tekrar diğer halkaya girdim. Üçlü yapıyorum. Araya 2 zincir. Hanım dilendi, bey beğendinin ilk iki sırası aynısı. Hiç değişen bir şey yok. 2 zincir çekip köşe oldu. Tekrar devam ediyorum.
Bunun videosu daha önceden olduğu için hızlı geçiyorum. Hiç bilmeyen varsa Hanım Dilendi Bey Beğendi motifi diye girdiği zaman kanalıma orada rahatlıkla görebilecek. Şimdi buradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapmıştık. Arada zincir çekmiyorduk. Tığımı ipimi doladım. Girişimi yaptım. 1, 2 zincirimi çekiyorum. Dördüncü köşemi oluşturuyorum. Burada sıram ve ipimi değiştireceğim için tek seferde çıkışımı yaptım. Bir zincirimi çekip ipimi kesiyorum. İpimi çok kısa kesmiyorum. Şu şekilde sıkıştırıyorum. Sonra bu iplerimi hep arkada yok ediyorum. Belli bir yedirdikten sonra onu ben diğer şeyde de göstermiştim. O yüzden onlara hiç şimdi girmiyoruz. Hemen diğer rengimi alıyorum. Başlangıcını buluyorum. Bulacağım inşallah. Evet. Tığıma ipimi doladım. Tığımı aldım. Şöyle alttan geçiriyorum. Şurayı çok küçük bırakmıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kilit yapıyorum. Bu benim kilidim. Şimdi tığımı <laughs> örneğimi tekrar elime aldım. Herhangi bir boşluktan şuradan gelip ilk önce şu artan ipi de şöyle geçirip sabitleyeceğim ya. Buraya bağlıyorum. Bağladım. Üzerine 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımı ipimi doladım. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. 3 tane olacak. Bu çektiğim zincirle birlikte 2 oldu. Bu üçüncü. Şimdi 4 tane köşem vardı. 1, 2, 3, 4. Şimdi artık örneğimizi kurmaya başlıyoruz. Her boşlukların arasına geçerken zincir çekmiyorduk. Zincir çekmiyorum. Tekrar geldim. İkili trabzan yapıyorum. Yaptım. Şurada bir tane bir kaçak oldu. Onu düzelteyim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi doladım. Bir alt sıraya geçiyorum. Bir alt sıradaki 3 tane ikili trabzan var. Onun ortasında geliyorum. Ortasındakiyle benim işim. Hemen tığıma giriş yapıyorum. Arkadan şöyle kavruyorum. Öne çıkartıyorum yani bu ortadaki ikili trabzanı. Buraya ikili trabzan yapacağım. Şimdi bakın geldim. Ama şimdi tığımı biraz yukarı çekiyorum ipimi. Daha güzel duruyor çünkü. İkili trabzan yaptım. Örnek böyle aslında. Tekrar devam ediyorum. Üçüncü ikili trabzanı yaptım. Bakın.
Tığıma ipimi doluyorum. Aralarda zincir yoktu. Köşeye geldim. Köşelerde yine köşe yapacağım. Hiçbir şey yapmıyorum. Normal köşemi oluşturuyorum. 3 tane ikili trabzan. Bir tek köşelerde 2 zincir çekiyoruz. 2 zincirimi çektim. Devam ediyorum. Şimdi tekrar yapacağız. Ben bu ipleri şöyle alttan hani yürütülüyor ya, onu yapmıyorum bu motif çalışmalarında. Hep arkaya yediriyorum. Yani nasıl yapıyorum hemen göstereyim. Kafanız çok karışmadan şu şekilde giriş yapıp bakın arkadan aldım. Şuraya bir zincir çekiyorum, sağlamlaştırıyorum. Sonra tekrar buraya yapıyorum. Sonra fazlalık olanı kesiyorum. Böyle daha iyi oluyor, çıkmıyorlar. Benim düşüncem öyle. Tekrar tığıma ipimi doladım. Orta noktadayım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şimdi ne yapacağım? Bunun aynısını yapacağım. Tığıma ipimi doladım. Bir alta geçiyorum. Bir alttaki üçlünün ikilisi. Yani üçlünün ortasındakine, ikinci olanı demek istiyorum. Hemen girişimi yapıyorum. Arkadan şu şekilde kavradım. Tığımı hep ipimi uzun tutuyorum. Tekrar devam ediyorum. Üçüncüyü yaptım. Tekrar köşedeyim. Köşeye geldim. Buraya hızlı geçiyorum. Bilinen bir şey çünkü. Evet, bir köşe daha oluşturdum. Tekrar tığımı ipimi doladım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Bir alttaki sıraya geçtim. Şöyle elimle gösteriyorum. Ortadakinin girişimi yapıyorum. Bunu öne çekiyorum. Yani öne arkadan kavramış oluyorum. İpimi geçirdim. Şu ipimi uzun tutuyorum. Tekrar. Evet. Yine köşe. Köşemi oluşturuyorum. Tığımı ipimi doladım. İkili trabzanımı yaptım. Bir alt sıradaki ortadaki ikili trabzanı kavradım. Arkadan tığımda ipimi uzattım. Tekrar ikili trabzan yaptım. Bakın.
Şimdi aynı şekilde aynı sırada aynı ip değişikliği yapmayacağım için bağlamamı şu şekilde yapıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. İki zincir vardı ya, o iki zincir yerine tığıma ipimi doladım. Üçüncü zincirin 3 zincir çekmiştim başlangıçta. Tepe noktasına geldim. Tığımda 3 ipim var. Üçünü aynı anda çıkardım. Böyle bu şekilde daha güzel duruyor. Tekrar 3 zincir çektim. İkili trabzan yapıyorum. Başlangıçlarda köşelerin yarımlarını yapıyoruz. Aralarda zincirimiz yoktu. Bakın şurada bir boşluğumuz var. Bu boşluğa geliyorum. Bir tane ikili trabzan yaptım. Yine ipim takıldı. Onu düzeltiyorum. O ip takılmalarını istemiyoruz. Bakın şurada ayrılmış. Tığıma ipimi aldım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığıma ipimi aldım. Bir alt sırada hemen ortadaki ikili trabzanı arkadan kavradım ve yukarı çıkardım. Çıkaramadım. Tığıma ipimi aldım. Şu şekilde uzun tutup ikinci ikili trabzanı yaptım. Tekrar tığıma ipimi doladım. Üçüncüyü oluşturdum. Burada birer tane yapmıştık. Şimdi burada ikişer tane. Her sırada fazla, yani bir artacak. Tekrar tığıma ipimi doladım. Girişimi yaptım. Bir tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığıma ipimi doladım. Bir alttaki ortadaki ikili trabzana geldim. Evet. Motif hep aynı şekilde oluşuyor. Köşeler yine aynı. 1, 2, köşelerde hep iki zincir çekiyorduk biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Evet bakın. Motif her sırada kendini daha da güzelleştiriyor. Şimdi iki sıra normal ördükten sonra bakın şurada göstermek istiyorum sizlere. İki sıra normal ördüm. Sonra 1, 2. 2 sıra. Tek sıra bu renk yapmışım ama renklerle oynamak sizin elinizde. Ben size toplam kaç sıra yaptığımı göstermek istiyorum. 1, 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 sıra bu şekilde ördüm. Sonra tekrar hiçbir şekilde alta kaymadan, yani motifi hanım dilendi bey beğendiye çevirdim. Her boşluklara üçer tane ikili trabzan yaptım. Aralarda zincir çekmedim. Sadece köşelerde çektim. Şimdi bir sıra daha birlikte yapacağız. Şu şekilde dursun bu.
Köşedeydim. Tekrar boşluğuma geliyorum. İkili trabzan yaptım. Tığıma ipimi doladım. Hemen alttan ortadaki ikili trabzanı kavrayıp öne çekip ipimi uzatıp, ipi uzatmak çok önemli. Modeli güzelleştiren o. Evet. Her sırada iki tane olacaktı. Evet. Tekrar köşedeyim. Köşemi bu şekilde benimle birlikte yapın. Daha net anlayacaksınız. Özellikle videoyu kesmiyorum. Yani başa geldim olayına girmiyorum. Yani başa geldim siz de yapın demiyorum. Çünkü zaten kısa bir video olacak. O yüzden en azından net olarak her şeyi görmenizi istiyorum. Tekrar son yerdeyim artık sanırım. Yok, bir şeyim daha var. Bir köşem daha var. Hemen ortaya geldim. Aldım, çıkardım. Bu kadar hızlı ve basit, zevkli bir şekilde örülüyor. Renklerinizi ayarlayın. Daha küçüğünü de yapabilirsiniz. Daha büyüğünü de yapabilirsiniz. Plaj çantası dahi olur. Soranlar oluyor. Kağıt ipten olur mu? Yani ipinizi, her şeyi siz, her şeyi kontrol sizin elinizde örgü örenlerin. Dilediğiniz gibi. Deneme, yanılma yapmaktan korkmayın. Gerekirse sökün. Beğenmediğiniz zaman sökün. Hiç problem değil. Her şey size tecrübe olarak geri dönüyor çünkü. Yani böyle ben de herhalde <laughs> sürekli şakır şakır hiç sökmeden ördüğümü düşünmüyorsunuzdur. Çünkü ben de çok söküyorum. Beğenmediğim an sökerim. Tekrar yine son şeyimdeyim. Tığıma ipimi aldım. Bir ikili trabzan yapmıştım. Bir alta gelip ortadakini kavrayıp, evet. Bilenler zaten olayı hemen anladı ve yapmaya koyuldular diye düşünüyorum. Şimdi renk değişikliğine gideceğiz. Onu da göstereceğim bir daha. Evet. Şimdi burada köşenin yarısını yapmıştık. Köşemizi tamamlayalım. 3 tane ikili trabzan. Bir önceki sırada tığıma ip dolayıp direkt çıkartmıştım. Şimdi öyle yapmayacağım. 1, 2 zincir çekeceğim. 3 zincir çekmiştim. Onu tepe noktasına batıyorum. Şu şekilde kaydırmayla kapattım. Bir zincirimi çekip çok küçük olmamak şartıyla ipimi kesiyorum. Sonrası zaten o ipi ayarlayacağım. Şimdi bir kere daha göstereceğim. Sonrası sizde. Bu sefer de bu renk olsun. Tığıma ipimi hemen İşaret parmağıma ipimi doladım. Tığımdan kilidimi yaptım. Hemen köşeye geliyorum. Köşeden başlangıçlarımı yapıyorum. Köşeye önce bir ne yapıyorum? Bağlıyorum. Hep mantık yürütüyorum aslında. Şöyle bağladım. 1, 2, 3. 3 zincir çektim. 3 tane ikili trabzan olacaktı. Bir tanesi 3 tane zincirim var zaten. 3 oldu. Ne yapıyordum? Tığımı ipimi doluyordum. Bakın burada 1, 2 ve 3 noktada örnek kurulumum olacak. Tığımı ipimi doladım. İkili trabzanımı yaptım. Hemen bir aşağıya kayıyorum. <laughs> Kaydım. Ortadaki ikili trabzanı şöyle hemen gel buraya deyip arkadan kavruyorum. İpimi uzatıyorum. Ve evet. Olay bu arkadaşlar. Tekrar tığımı ipimi doladım. Buradaki önemli olan bir nokta var. Onu göstereceğim. Şimdi bu ortadakine yaptım. Ama bu sefer örneğim var. Olsun, problem yok. Tığımı ipimi doladım. Bu örnek kurulumu yaptım. Direkt olarak alttan yukarı çektiğim ikili trabzanımı alıyorum. Bu sefer buradayım. Bakın. Tekrar tığımı ipimi uzatıyorum. Hop. Evet. Değişen hiçbir şey yok. Yani bir sıra, bir alttaki sıranın ortasına gelen ne varsa onu yukarı doğru çekip kavruyorsunuz. Tekrar tığ ipi doluyorum. Aralarda zincirimizi çekmiyoruz. Yaptım ikili trabzanı hemen şöyle. Şimdi neredeyim? Köşedeyim. Köşeme geldim. 3 tane ikili trabzan. Köşelerde 2 zincir. Şimdi tekrar bakın boşluğa geldim. Boşluğumdayım. Tığımı ipimi doladım. İkili trabzanımı ördüm. Bir alta geçiyorum. Hemen ortadakini kavradım yukarı. Üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Şöyle. Tığımı ipimi doladım. Ortada ne varmış? Bu varmış. Onu alıyorum. Tekrar boşluğuma ikili trabzanımı yapıyorum.
Evet. Şimdi şöyle bir bakacağız. Daha da netleşmiş olduğumuzu düşünüyorum. Örnek bu kadar. Her bir sırada artacak. Burada 3 tane bir alta geçişlim vardı. Bir üst sırada 4 tane olacak. 2, 3, 4. Bakın şundan bahsediyorum. Bu şekilde artırımlarınız olacak. 2, 3, 4, 2, 3, 4. 5. sıradayız. 2, 3, 4 ve 5. sıra. Bu kadar basit. İstediğiniz boyuta gelene kadar sizler de devam edin. Ben çanta yaptım. Kırlent dahi olur. İstediğiniz şekilde motifleri değerlendirebilirsiniz. Bu motiften minik minik yapıp gömleklerinize dikebilirsiniz. Yani diyorum ya, tamamen aslında örgü hayal gücü. Tamamı sizin hayal gücünüze kalmış. Abone olmadıysanız abone olun diyorum artık yani. <laughs> Videoların devamı gelecek. Ve ördüğüm yeni bir çanta var. Hasır ipten, kağıt ipten özür dilerim. Hasır rengi. O da gelecek. Bir tane burs aldım. <laughs> O bursu çok beğendim. Onu da göstereyim. Onun çantasını yapmayı planlıyorum. Kafamda çok güzel bir model var. Bundan dolayı beni takip etmeniz, abone olmanız, beğeni yapmanız, yorum yapmanız, bunlar da motivasyon aslında. Benim için önemli. Önemli diyelim yani. Takdir size kalmış. Herkese hayırlı günler diliyorum.